Check, check it out.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bir tane kaçak indirdik kümesin üstünde yine. Böyle kırık gibi bir şeye biraz toz paçası var. Bakalım tutabileceğiz mi? Bu sıra kaçak üstünde kaçak geliyor arkadaşlar. Bol kaçak tutuyoruz. Millet herhalde yem fiyatlarından dolayı kuşları salıyor devamlı kaçsınlar diye. Gel gel gel. Gel gel gel. Arkada geziniyor. Gel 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 gel. Kırık bir şey yani. İnecek de naz yapıyor. Naz yapıyor üçkağıtçı. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bu kadar geldin, aşağıda in artık. Arkadaşlar bu kuşu tutmak istemiyorum da sırf video çıksın. Sizlerle bir görsel olsun. Yakalayıp salacağım. Çünkü ya da bir kardeşimiz var. Ahmet abi, ona veririm hediye. Çünkü besleyeceğim ırk değil. Kırık. Zaten kuşumuz çok. Bizimkiler de çok iyi değil ama bir tık daha iyi onlardan. Gel gel gel. Gel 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 gel. Yem var, yem var, gel. Gel beleş yem var, gel. Kuş erkekmiş arkadaşlar, ötüyor.
Ötüyor. Kızgın bir erkek. Bazen böyle iniyor. Kuş şuraya köşeye kadar geliyor. Tam inecek. Kalkıp gidiyor. İnecek galiba. Naz yapıyor ama inecek. Vazgeçti. Arkadaşlar kuşu yanına gidip arkalayacağım. Bakalım çözdü. Kuş kalktı arkadaşlar. Nereye uçtu göremedim ama kalktı. Ha, geriymiş.
Kalktı. Daha doğrusu kaldırdık. Macera olsun, aksiyon olsun. Arkadaşlar kırık gitmiyor bir yere. Kalamıyor da yere de inmiyor. Ama dönüyor dönüyor, kimseye de gitmiyor. Kuşlar da uçuyor, iniyor. Ben de ellemedim, azat ettim. Kendi halinde. Şu an nerede? Arkada görüyorsunuz. Şu mavi baskanın arkasında kaşınıyor. Kırık. Bu kuşun sahibi varsa, izliyorsa nasıl bir kuş beslemiş? Belki de alışkındı, geldi buraya indi. Evini kaybetti. Ama hiçbir yere gitme niyeti yok. Sanki benim alışkın kuşum gibi. Bak orada arkadaşlar. Musa'nın yanında. Bir tane muhabbet geçti arkadan. Açık renk bir şeydi. Kaçırmışlar. Bu gözde kuşlarımdan biri Bursa. Çok iyi uçuyor. Rengi, kriterleri hepsi uygun benim için. Sadece sarmıyor. Belki sarar ilerleyen zamanlarda. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videomuz da böyle olsun. Kalın sağlıcakla inşallah.